Merhaba arkadaşlar. Bugün size İngilizce'deki WH sorularında özne durumunda nasıl olur onu göstermek istiyorum. Yani özne durumundaki WH sorularını anlayabilmeniz için Türkçe önce biraz anlatayım. Mesela diyoruz ki bir kurt seni yer diyoruz, değil mi? Bir kurt seni yer. Bunu soru yapmak istersek ne yapıyoruz? Ne seni yer diyoruz, doğru mu? Yani bir kurt kelimesini silip yerine ne yazıyorum, tamam mı? Ve soru yapmış oldum. Dikkat ettiyseniz dizilim değişmedi. Seni kelimesi ve yer kelimesi sabit bir şekilde kaldı. İngilizce'de aslında mantık aynıdır. İngilizcesi nasıl olurdu? A wolf eats you. Yani işi yapan bir kurt, yaptığı hareket yer, neyi? Seni. He, she, it grubuna girdiği için, yani öznemiz tekil olduğu için fiile s takısı getirdik. Geniş zamanda böyle bir şey var biliyorsunuz zaten. Yani a wolf eats you. Ben bunu soru yapmak istersem ne seni yer dersem buraya what yazarım. Aynısını olduğu gibi geçiririm buraya. What eats you? Hani anladınız mı? İşi yapan kişi ne oluyor burada o zaman? Yaptığı hareket yemek, nesne sen. Aradaki farkı böyle düşünün. Yani normal klasik soruları biz öğrenmiştik. Böyleydi. İşte what do you follow? Sen neyi takip edersin? Ya da who do you know? Sen kimi tanıyorsun? Ya da whose website do you visit? Kimin web sitesini ziyaret edersin? Which teacher do you like? Hangi öğretmeni seversin? İşte how many friends do you have? Kaç tane arkadaşın var? How much money do you spend? Ne kadar para harcarsın? Gördüğünüz gibi yani önce soru kelimesi, sonra işte do, does geliyordu ve özne fiil geliyordu normal klasik sorularda. Ama bu soru tipinde dikkat ettiyseniz do ya da does yok. Niye? Çünkü arada fark var. Yani ne seni yer diyorsun. Normal şartlarda bunun gibi olabilmesi için senin şöyle bir cümle yazman lazımdı. Yani sen neyi yersin? Şimdi bak, ne seni yerle sen neyi yersin aynı şey değildir. Neden? Çünkü sen neyi yersin dediğinde özne sendir. Nesnemiz soru kelimesi, yeme de fiildir zaten. What do you eat deriz. Yani klasik soru. What do you eat? Ne yersin? Yani sen neyi yersin? Burada işi yapan sensin. Ama ne seni yer dediğim zaman farklı bir mevzu oluşuyor orada. Ne seni yer? Burada özne ne oluyor? Seni nesne oluyor. Yemek de zaten fiil.
Sen burada seni olmuş. Ne burada neyi olmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani i hal eki aldığına göre bu nesne olmuştur artık. Ona göre davranacaksınız. Yani eğer öznemiz sense klasik soru yapıyorsunuz. Öznemiz sorunun kendisi ise o zaman özne, fiil, nesne sıralamasına göre cümle kuracağız. What eats you şeklinde düşüneceksiniz. Özne bazen sorunun kendisi olur. Öyle düşüneceksiniz. Yani bu sadece ne değil. Bazen kim olur mesela. Sen kimi seversin? Bazen de dersin ki kim seni sever? İkisi de sorudur. Ama aynı şekilde İngilizce'de yazılmaz. Biz de zaten aynı yapmamışız. Yani burada senle başlamış, burada kimle başlamış. Sen kimi seversin dediğinde özne sensin. O yüzden klasik soru yapacağız. Who do you love? Sen kimi seversin? Burada özne sensin. Ama burada diyorum ki kim seni sever? Burada öznenin kendisi kim olmuş? O zaman ne diyeceğiz?
Who loves
Who loves you?
you?
Aynı şey değil işte. What eats you? Ne seni yer? Kim seni sever? Bu böyle böyle gider. Yani başka örneklerle de arttırmak mümkündür. Mesela şuraya baktığımızda ne var? Burada what do you follow? Sen neyi takip edersin? Sen neyi takip edersin dediğimiz için klasik soru böyle yaptık. Ama ne seni takip eder deseydik ne olurdu? Ne seni takip eder? Yapacağımız şey yine what.
What follows
Evet. What follows you?
you?
Ne? İşi yapan ne? Yaptığı hareketi takip etmek. Nesne seni. Normal bir cümle yapısı gibi düşünün. Özne, fiil, nesne gibi. Tek farkı şu. Yani özneyi siliyorsun, yerine kelime, soru kelimesini yazıyorsunuz. Yani burada mesela bir kedi olabilirdi. A cat follows you. Yani bir kedi seni takip ediyor. Bu geniş zaman. Ben ne yapıyorum? Bunu silip yerine ne yazıyorum alt tarafı. Ne oldu? What follows you? Niye S takısı geldi? Çünkü ne diyoruz? Tekil bir şey sonuçta ne kelimesi. What follows you? Ne seni takip eder? Soru oldu. Ya da who do you know? Sen kimi tanıyorsun? Ben tam tersi kim seni tanır demek istersem ne yapacağım?
Who knows
Who knows you?
you?
Yani mantık şu. Özne, fiil, nesne gibi düşüneceksiniz. Mesela whose website do you visit? Kimin web sitesini ziyaret edersin? Dediğimde burada sen öznedir. Ama kimin web sitesi seni ziyaret eder diye bir şey yok. Başka bir örnek olabilir mesela. Whose friend olsun mesela. Bunu biz öyle düzeltelim.
Mesela whose friend do you visit? İşte kimin arkadaşını ziyaret edersin dediğinde böyle. Kimin arkadaşı seni ziyaret eder dersek nasıl söyleriz? Whose friend visits you? Yani kimin arkadaşı, işi yapan kişi, yaptığı hareket ziyaret etmek, nesne seni. Burada da mesela hangi öğretmeni seversin dediğimde böyle. Ama hangi öğretmen seni sever dersek aynı şekilde which teacher, yaptığı hareket nedir?
Like.
Like. Ama s takısı takarım. Çünkü hangi öğretmen diyorum. Tekil bir şey. Like s takısı takarım. Likes you. Ama mesela hangi öğretmenler seni seviyor dersek o zaman bu çoğul olurdu. Hangi öğretmenler? O zaman bu düşerdi. Yani they grubuna girdiği için fiil s takısı takmazdı. Yani ille burada s takısı olacak diye bir kaide yok. Öznemiz tekilse s takısı takarız. Öznemiz çoğulsa takmayız. Öyle düşüneceksiniz. Başka ne diyebiliriz? Kimin arkadaşı seni ziyaret eder diyoruz ya. Kimin arkadaşları da diyebilirdik. Yani burayı çoğul eki takıp burayı kaldırabilirdik. O zaman onlar grubuna girdiği için fiil s takısı gelmeyecekti. Whose friends visit you? O şekilde düşünün. Tekil yapalım bunu, sorun değil. Neyse, bu böyle gitti. Hatta hepsi tekil yapalım. Daha güzel olur. Yukarıdakine uyumlu olsun diye. Kaç tane arkadaşa sahipsin? Ya da kaç tane arkadaş sana sahip? Biraz garip olur değil mi? Sahip olmak olmasın, başka bir şey olsun. How many friends do you help? Mesela. Kaç arkadaşa yardım edersin? Sen kaç arkadaşa yardım edersin sorusu böyle yazılır. Ama kaç tane arkadaş sana yardım eder dersek aynı şekilde kaç tane arkadaş, how many friends, çoğul olduğu için onlar grubuna giriyor.
Help.
O yüzden fiile s takısı gelmedi.
Help you.
Evet. Bence zor değil. Yani özneyi Türkçe gibi düşünün. İşi yapan kaç tane arkadaş? Yaptığı hareket yardım eder. Nesne nedir? Sana. Ya da mesela ne kadar para harcarsın? Sen ne kadar para harcarsın derken böyle söyle. Ne kadar para seni harcar <laughs> demeyiz zaten. Mesela ne kadar para gelir diyelim. Mesela yarın ne kadar para gelir gibi.
How much money?
İşi yap. Evet, işi yapan kişi how much money. Yaptığı hareket comes. Bu kadar. Nesne yok. Ne kadar para gelir?
Zor mu?
Kolay.
Evet, güzel. O zaman bunu defterinize yazın.
Teşekkürler.
Var mı soru?
Yok.
Net mi her şey gerçekten?
Net. Her şey çok net.
İyi, tamam o zaman.
Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 la. Spiel balalaika, tumbala, laika, spiel balalaika, tumbala, la.